Mr. Kavanagh oldukça başarılı bir iş adamı, aynı zamanda Guinness Rekorlar kitabına girebilen ilginç bir koleksiyoncu. Dünyada en fazla kredi sahibi olan Kavanagh'ın tam 1286 adet geçerli kredi kartı var. Bu kartlardan sağladığı kredi miktarı ise tam 1 milyar 700 milyon Amerikan doları. Biz zenginin parası züğürdün çenesini yorar demedik ve Amerika'nın Santa Clara kentine giderek orada Mr. Kavanagh'ı bulduk ve rekorunu kendisine anlattırdık. Suzan Santa Clara'da Mr. Kavanagh ile görüştü.
I'd like to buy this. Can I use one of my credit cards?
Kredi kartı geçiyor mu?
Mr.
You are the owner of the world's richest wallet.
Kavanagh, dünyanın en zengin cüzdanının sahibisiniz.
Yes, I am.
Evet öyle.
And could you explain us how this is possible?
Bu nasıl mümkün? Bize açıklar mısınız?
Benim cüzdanım 30 katlı bir binanın en üstünden sarkıtıldığında yere değer.
My wallet will touch the ground from the top of a 30-story building, and it only holds about 825 credit cards.
Yani sadece bu cüzdanda 825 ayrı kredi kartı var.
Oh my God, but I know that you own more than that, no?
Biliyoruz ki sizde bu sayının çok üzerinde kredi kartı var.
I now have, this is without getting today's mail, 1,289 different credit cards, all issued to me.
Evet, bugünkü posta elime geçmedi. Tam olarak bilemiyorum onun içinde de var mı ama şu anda 1289 adet değişik kredi kartım var. Hepsi de kendi adıma. Bu da 1 milyon 700 bin dolar kredi demektir.
$1.7 million in credit.
1 milyon 700 bin dolar.
$1.7 million. But do you ever use your credit card?
Peki bu kartların
<laughs>
No,
Yo,
hepsini kullanıyor musunuz?
I use very few cards, and when the bill comes in, I always pay it off.
yo, yo, yo. Sadece çok azını kullanabiliyorum ve faturalar geldiğinde de hemen ödüyorum.
Oh, okay. But you are not using every single one of them.
Yani hepsi kullanılmıyor.
No, 95% of these places I have never even been in.
Hayır, kredi kartlarının %95'inin yerlerini bile bilmiyorum ben.
I've done this whole thing by mail.
How did you start to do a collection like that?
Böyle ilginç ve sıra dışı bir koleksiyona nasıl başladınız?
A very unusual collection.
It just started off as a bet with a friend.
Bir arkadaşımla girdiğim bir iddia sonucu bu koleksiyona başladım.
A friend and I were sitting around one day thinking of something unusual to bet on, and we came up with the idea, let's start collecting credit cards.
O arkadaşımla öylece vakit geçirip çok değişik bir iddia bulmaya çalışıyorduk ve kredi kartı biriktirmeye karar verdik.
And we ran the bet for a year, and after a year I had 143 cards, and I won.
Ve bu iddia bir sene kadar sürdü. Bir yılın sonunda arkadaşımda 138 kredi kartı vardı ama bende 140 taneydi.
He had 138.
Peki elinize geçen ilk kredi kartı hangisiydi?
What was the first?
I think it was a Chevron gas station card.
Elime ilk geçen kredi kartı bir benzin istasyonunun kartıydı.
It's been almost 25 years since I've been collecting, but I think it was a Chevron gas station card.
Öyle sanıyorum, yani tam emin de değilim. Yıllar geçti, neredeyse 25 yıl oldu bu koleksiyona başlayalı. Ama galiba bir benzin istasyonunun kartıydı.
And I had no idea what I was getting into. I honestly thought maybe 10, 12 credit cards would win the bet.
Ve nasıl bir olayın içine girdiğimin farkında bile değildim. Yani doğrusunu istersen 10-12 kartla bu iddiayı kazanacağımı düşünüyordum.
And before I realized it, I found myself in the Guinness Book of World Records and Ripley's, believe it or not.
Ama bir de baktım Guinness Dünya Rekorlar kitabına girmişim.
And do you have only American cards?
Kartlarınız sadece Amerika'dan mı?
No, I have them from England, Canada, Norway, Mexico, Austria, Switzerland, and Germany.
Hayır, hayır. İngiltere'den, Kanada'dan, Norveç'ten, Meksika'dan, Avusturya'dan ve Almanya'dan da kartlarım var.
You have
Siz 1289 tane kredi kartı sahibisiniz.
1,289 credit cards. In how many years did you collect them all?
Bu kadar kartı kaç yılda topladınız?
I started collecting in 1970, and I got into the book that year, so it's been about 20, almost 25 years now.
Ben bu işe 1970 yılında başladım ve Rekorlar kitabına da o yıl geçtim. Demek ki neredeyse 25 yıl olmuş.
And when did you enter the Book of Records?
Ne zaman Rekorlar kitabına girdiniz?
1970'te başladım.
1970, so it'll be 1971, they put me into the Guinness Book of World Records, and I've been there ever since.
Demek ki 1971'de beni Guinness Rekorlar kitabına aldılar ve ben hala oradayım.
In 1 year, you managed to enter the Guinness Book of Records.
Demek ki siz bir sene gibi kısa bir sürede Guinness
They gave me the world's
Evet,
Rekorlar kitabına geçtiniz.
record with just 143 cards.
evet, tam bir sene içerisinde 143 kredi kartıyla geçtim.
And do you have any competitors right now?
Şu anda bir rakibiniz var mı?
Not that I know of. I have lots of people who write to me
Bildiğim kadarıyla yok ama bana yazıp bendeki
Yes.
and want me to give them a list of my cards so they can catch up to me.
kartların listesini isteyen çok var. Böylece bana yetişebileceklerini sanıyorlar ama mümkün değil.
Probably,
Good,
<laughs>
Yani.
sure.
Evet.
Mr. Cavanaugh, now you have 1,289 credit cards, so you are an expert on credit cards.
Şu anda tam 1259 kredi kartının sahibi olduğunuza göre bu konuda uzmansınız. Sizce kart çok tehlikeli bir oyuncak mı yoksa bize kredi kartı kullanmayı önerir misiniz?
Would you suggest us to use credit cards, or do you think it's a dangerous toy?
Ne dersiniz?
Like credit cards, like anything else, if used properly, are a great asset.
Kredi kartları da başka şeylerde olduğu gibi eğer doğru kullanılırlarsa çok büyük bir araç.
I believe that people should have credit cards and they should use their credit cards, but don't go too far into debt.
Bence herkesin kredi kartı olmalı ve herkes bu kolaylıktan yararlanmalı. Ama fazla borca girmemeye dikkat etmelisiniz.
I believe that you should never charge anything on a credit card unless you can pay for it within a reasonable period of time, such as 6 months.
Ama yine de bana sorarsanız borcunuzu vaktinde, yani 6 ay içerisinde ödeyemeyecekseniz kredi kartı kullanmayın.